Tarkan şarkı sözleriyle Covid on dokuz dönemini kastettiğini söylüyor. Hayır diyorlar, iktidarı kastettin, onların gideceğini söyledin, dayatmasında bulunuyorlar. Niyet okuyucuları mevzi üstüne mevziye girerek fitne yayıyorlar. Ayıptır ayıp. Bu saptırmanın, bu kandırmacanın, bu gafilce inadın kime ne faydası vardır? İktidar şarkıyla kurulmadı, hükümet şarkıyla oluşmadı. Velev ki iddialar doğru olsa bile bir şarkıyla yıkılmaz, yıkılamaz, bu tekerlek, bu tümsekte kalamaz. Çiçek açar, güneş soldursun diye. Ben de Türklük için kurban doğmuşum. Anamdan Tanrı'ya son bir hediye, ben de Türklük için kurban doğmuşum. Dedem değirmenci, babam kaptanmış, ninem tarlalarda kavrulmuş, yanmış. Bir çift ağam yurtta sunulan kanmış, ben de Türklük için kurban doğmuşum. Bir kısmını paylaştığım bu şiiri kaleme alan, davamızın iftihar muşlarından olan saygın büyüğümüz merhum Fethi Tevetoğlu'dur ve onun kardeş torunu Tarkan'dan başkası da değildir. Buradan Zillet İttifakı'na ekmek çıkmaz. Tarkan'dan zilletin tarzanı çıkartılamaz. Vehme gerek yoktur. Kuşkuları provoka etmenin faydası yoktur. Bir şarkı sözünden yeni bir kutuplaşma sayfası açmanın hiç kimseye, hiçbir kesime sağlayacağı bir şey yoktur.